Başlatıyorum, başlattım. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle birlikte
Ice oynayacağız.
Ice oynayacağız. Ice, Mete var yanımda, Bade var. 3 kişiyiz.
Ben sayılmayacağım.
Tamam. Mete'ye veriyorum telefonu. Mete bir şey söyleyecek misin?
Yine Ice oynayacağız yani. Nasıl söyleyeyim?
Tamam, başladım.
Görüntü olsaydı iyiydi ama. Şimdi kolaya ilk önce geçeceğim.
Yok oğlum, normalde bitirelim.
Bir kolaya geleceğim ben. Şöyle atlaya basıyorum.
Normalde bitirelim.
Devam. Şimdi şu kese toplayacağız. 12 tane.
Mete'de telefonu arkadaşlar.
12 tane kese toplayacağız.
Hayır.
Bir tane topladık. Şimdi buralarda bir şey yok pek. Oralara bakmayacağım. Burada da var. Gidemiyorumdur. Heh. Burada da kese var.
Üstüne gidince de alıyor.
Şuraya bakmamışım.
Açılmıyor.
Açılmıyormuş orası.
Çık artık odadan bence.
Çıkacağım şimdi. Göz var mı burada?
Yok. Hep şurada göz olur. Aynen.
İlk önce nerede?
Üst kat.
Aşağıda, alt katta.
En alt kat.
Şimdi ben yukarıya çıkacağım.
Tamam.
Ama ilk önce şuralardan bir şeyler toplayalım.
Kaç derse korkar mısın?
Kaçlarsa korkmam tabii ki. Önce çığlık atalım.
Aynen öyle.
Buraya gelmiş miydik?
Çığlık atarsan sanki görürsün.
Gelmiştik. Tam buraya mutfağa geldik.
Tencere. Brezilya, Kolombiya, Küba, İtalya.
Tam burada bak kese. Burada kese var. Burada göz var. Şimdi bakalım neredeymiş. Alt kattaymış. Şimdi yukarıya çıkacağız herhalde.
Gelirse var ya. Gözleri bence idareli kullan. Kanka şurada.
Şimdi şuradan gidiyorduk.
Kanka kolay modda yine normaldeki hızla geliyor herhalde.
Normalde hızla gelmiyor.
Normalde hızla geliyor. Sadece kese sayısı düşüyor herhalde.
Göz var.
Ben
Yavaş da geliyor canım.
Biraz yavaş geliyor. Dur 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 dur. Arkandan. Arkandan. Arkandan.
Niye?
Ya Mete Bey arkandan.
Bir dakika dur.
Ya Mete üf ya.
Bekle dur.
Burada bir tane kese var. Bir tane daha kese var.
Gerek
Şöyle şurayı okuyamıyoruz. Şimdi nerede ona bakalım. Alt katta. En alt katta. Şimdi şuradan bir 4 tane daha toplayalım buradan. 4 tane vardı.
3.
3 tane varmış pardon. Şöyle üstüne gittikçe olmuyormuş.
Üstüne gittik.
Yanına say. 9.
Dedem geliyor.
Şimdi bakalım bizim şeyimiz neredeymiş?
Dedem geldi.
Alt kat. Hala.
Köpürdün mü Lina? Ben de köpürdüm.
Şimdi.
Bunlar da buraya katlamışlar. Başınız. Valla tepenize düşersem her yeri.
Şimdi biz buradaydık. Bir bakalım neredeymiş. Bir altımızdaymış.
Bir
Bir altımızda.
Ben onu tanıyorum abi.
Bir altımızda bakalım. Aa, sıkıştım. Hep bir altımızda.
Şu gözleri görünce
Şimdi
şimdi çıkacak.
bir şurada bir saklanalım. Bir ritüel var burada. Yukarıya geliyor. Bizim adımız anlam, evet geliyor.
Ana. Yukarıya mı? Bizim kata mı geliyor? Kanka çıkışı bul kaç.
Çıkışı bul kaç.
Kanka aşağı kata in.
Abi yukarıya geldi bu. Ya ben ne yaptım ya? Şimdi kaçacağız da. Şöyle
Gel gözle bak. Gözünü görüyor.
gözle bakmayacağım. Yukarıdadır o. Şimdi ben burada saklanacağım. Gelirse atlarım ben buradan.
Bu yeni mi?
Hı? Hayır.
Hiç perisi falan yok.
Yok. Bir iki tane var.
Bunlar ne konuşuyor onu bilmiyorum. Ben burada saklanıyorum. Gelirse kafasına testereyi. Şöyle bak. Bakın biz buradayız. Görün.
Ya oğlum biliyoruz, öğretme oyunu çocuk.
<laughs> Şurada anahtarlar bilmem ne var.
Ha, parlaklığı full yapsana.
Parlaklık full yapıyoruz. Hassasiyet Allah.
Tamam iyi. Ha, full.
Parlaklık full zaten.
Tamam başı.
Yukarıda hala bu. Şimdi bize doğru geliyor.
Bizim katta değil yalnız.
Bize doğru geliyor. Vallahi bize doğru geliyor.
Galiba. Tablonun oraya gelirsin. Reklam izle bence.
Bay bay abi. Sen buraya gel. Ben neyse. Ben burada oturuyorum.
<laughs>
Bekleyeceğim.
Arkadaşlar reklam izledik aşağıda.
Aşağı aşağıda şu an. Şu an biz de aşağı iniyoruz.
Gelirse kanka full hızlı kaç.
Evet, gelirse var ya bodoslama kaçacağım hem de. Şimdi burada bir yerde şey var. Kapı var.
Bak.
Kaçtık.
Helal.
Kaçtık. Kaçtık.
Bitti, sıra bende.
Kaçtık.
Asla da.
Arkadaşlar şimdi şeye veriyorum.
Şimdi bende arkadaşlar. O 24.
Toplaya bas bir ilk önce. 24 olmaz.
Çak.
24 para.
Ben korkarım bu arada.
Arkadaşlar telefon bende sıra. Kolay da ben de oynayacağım. Allah'ım inşallah korkmam ya.
Korkarsan şimdi şey yaparsın. Şimdi ölürsen bana veriyorsun, evet.
Ölürsem sana veriyorum bana. Ha.
Oluyor.
Oğlum bura bu kadar yüksek miydi lan?
Ben de ne yapıyorum diye bir bakıyorum. Hey maşallah iki tane topladım. Orada bir şey yok.
Sana sıçtım. <laughs>
Benim kardeşim şu anda kitap okuyor.
Kuzen.
Kardeşim kitap okuyor. Al gözü. Kaç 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 kaç. Şimdi izle bakayım.
Nerede bu? Üstte.
Aşağıda aşağıda. En aşağı.
En aşağıda.
En aşağı.
En aşağıda.
Tamam şimdi yukarı.
Şuradan alacağım bunları.
Gözleri al. Gözleri bir topla ilk önce.
Aa burada torba yok.
Kese yok. Şimdi izle izle.
Aşağıda öyle.
Şimdi şuraya git, şuraya git, şuraya git.
Geldim.
Tamam. Buralara izle. Oh. Tamam dur. Şuraya, oraya git. Orada da bir tane. Şuraya git. Evet oraya.
Allah Allah, hiçbir yerden bir şey çıkmaz.
Çıktı ya bir tane.
3 tane.
Evet, çıktı işte bir tane.
Mete senin geldiğinden haberin var mı? Onların.
Dur izle.
Üst kata çıkıyor.
Yukarı. Bir dakika, nereye çıkıyor? Bizim olduğumuz yere çıkma. Çıkma burada, burada çıkma. Çıkma burada.
Allah Allah Allah.
Ya ver şu telefonu sen.
Hayır ben de. Ya Mete.
Tamam tamam dur.
Ben telefonu zevk.
Evet arkadaşlar şimdi hala bizim yanımızda. Ha, şimdi gitti. Gitti.
Kapıya yaklaş. Bak be. Gitti mi?
Gitti.
Bence kaç.
Bir aşağıda. Şimdi yukarıya çıkıyoruz.
Ama başka odalara girsene.
İşte yukarıya çıkacağım bir dakika.
Yukarıda bir odada herhalde.
Yukarıda değil aşağıda.
Herhalde bu arada.
Bakın burada şey varmış.
Oğlum ben oynayacağım Allah Allah.
Bir dakika.
Ya Mete.
Tamamdır. Şimdi nerede bu? Aşağıda yine. Oğlum sen korkmuyor musun?
Az çok.
Burada kese vardı. Keseyi ne yapmışlar? Onu bir... <laughs> Bu ne?
What the? Yerini belli ettin lan. Buraya gelecek bu.
Gelirse kaçarız.
Çarpsın. Odalara giriyor.
Giremiyor.
Giriyor.
Giremiyor.
Geldi.
Evet arkadaşlar, Kartal oyunu kapattığı için
Ana menüye bastım yanlışlıkla.
Yanlışlıkla kapattığı için videomuz sona erdi. Ulan gerizekalı niye kapatıyor? Evet arkadaşlar, böyle bir de kapanış oldu. Sizden çok özür dileriz. Görüşürüz.